Divanü Lugati't-Türk, Kaşgarlı Mahmud tarafından Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan'ın Malazgirt Zaferi'nden hemen sonra İslam dünyasında Türk dilinin öneminin daha da arttığı bir dönemde Türklüğün ve Türklerin üstünlüğünü vurgulamak, Araplara Türkçe öğretmek ve Türkçenin Arapça kadar zengin bir dil olduğunu ortaya koymak amacıyla yazılmıştır. Kaşgarlı Mahmud'un kitabının giriş kısmında Allah Celle Celaluhu ve Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme övgüden sonra yazılış nedeninin dayanaklarını anlattığı kısım ise eserin bir divan olmasının yanı sıra Türk töresi için ne denli önemli olduğunu da ortaya koymaktadır. Buna göre Kaşgarlı Mahmud, talih güneşinin Türk burcunda olduğunu, Tanrı'nın Türk kağanlığını gökyüzünün katmanları arasına yerleştirdiğini ve onlara Türk adını ve egemenliğini verdiğini yazar. Türklerin ilk sözlüğü ve ansiklopedisi olarak kabul edilen Karahanlı Türkçesiyle yazılmış eserde 7500'den fazla kelime bulunur. Türk halklarının dil özelliklerini ve o dönemin söz varlığını şiir, atasözü ve efsane gibi türler ile olabildiğince ayrıntılı bir şekilde ortaya koyan eser iki ana bölümden oluşmaktadır: Türk ve Sözlük. Başta 27 sayfa tutan ilk bölümde Türklüğe dair verilen önemli bilgilerin yanı sıra Türk topluluklarının yaşadığı bölgeleri gösteren ilk Türk haritası da dikkat çekmektedir. Divanü Lugati't-Türk'ün 28. sayfasından itibaren ise ikinci kısım olan sözlük bölümü başlamaktadır. Adlar ve fiiller olarak ikiye ayrılan bu kısımda sayısına ve harflerin niteliğine göre sıralanan Türkçe sözlüklerin açıklaması Arapça olarak yapılmış, örnek cümleler Türkçe çevrilmiş, anlamları ise Arapça yazılmıştır. Hem Türk hem de sözlük kısmında her madde açıklamasının yanı sıra yerine göre rivayet, destansı, efsanevi bir bilgi, yerine göre de dini bilgilerle desteklenmiş, bazen de tüm yöntemler kullanılmıştır. Bu da eserin bir sözlük olmasının yanında bir ansiklopedi niteliğinde yazıldığını ortaya koymaktadır. Divanü Lugati't-Türk'ün elimizdeki tek nüshası İstanbul Millet Kütüphanesi'nde Muhammed bin Ebi Bekir İbni Ebi'l-Fetih tarafından el yazısıyla yazılmış olanıdır. Buradaki nüshanın son sayfasında ise Kaşgarlı Mahmud'un eseri miladi 25 Ocak 1072 günü yazmaya başladığı, 10 Şubat 1074 günü tamamladığı açıkça anlaşılmaktadır. Buna göre Kaşgarlı Mahmud kitabı şöyle tamamlamıştır. Kitap 464 yılının Cumadel Ula ayının ilk günü yani 25 Ocak 1072 tarihinde yazılmaya başlanıp 4 defa düzeltildikten sonra 466 yılının Cumadel Ahire ayının 10. günü yani 10 Şubat 1074 tarihinde bitirilmiştir. Güç ve kudret yüce ve büyük Allah'ındır. O bize yeter. Himaye ondandır.